Hepinize merhaba Among Us'lar. Bugün sizlerle birlikte Slender Goose'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde 8 tane kağıt toplamıştık fakat maalesef yakalanmıştık. Şimdi şunları öğrendik. Imposter bize baktıktan sonra Vent'e giremiyoruz. Onu öğrendik. Bir de başka bir şey öğrendiysek Among Us kağıdını aldıktan sonra Imposter de oraya bakmaya gidiyor. Ama galiba şu an bizi gördü ve kovalıyor.
Hayır, kovalamıyor ya.
Abi senin de hiç sesin yok abi.
Abi kağıt yok.
Bence konuş.
Ya ben çok konuşmayı sevmiyorum. Hem oyunu oynayan benim, şu an odaklamam <laughs> lazım.
Konuşan da benim hatam.
3, 4, Dola abi.
5.
Tamam. Hızın dolması bekliyorum.
Son kağıdı aldığımız zaman kafeteryaya gitmemiz lazım galiba.
Ya bir yere gitmemiz lazım ama nereye tam olarak bilmiyorum.
Büyük ihtimal kafeterya çünkü orası hayvan gibi büyük. Veya ana yer olduğu için. Sus! The imposter is sus. Ton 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 ton.
Bro ölmedik değil mi ha?
Tararan. Tararan. Among Us oradan gittiyse, Among Us oradan gittiyse biz de oradan gitmeliyiz. Çünkü biz malız. Yani Among Us'ız.
Among Us mal mı demeye çalışıyorsun sana? Sen Among Us oynayanlara mal mı demek istiyorsun?
Hayır.
Sen Among Us'lar siz Among Us musunuz demek istiyorsun? Hı? Selam. Abi bu kağıdı kim hazırladıysa çok güzel hazırlamış.
Potatoes.
Yani cidden sevdim, kağıtlar çok güzel.
Among Us. Potatoes. Among Us. Potatoes. Potatoes. Potatoes.
5 kağıt kaldı lan.
Öyle. Bam. Güvenlik şeyine neden hiç bakmadık? Evet, 4 tanesi gitti, 4 tane kaldı.
Of.
<gasps> Tam zamanında.
Abi ses çok yakından geldi, altıma sıçtım ya.
Şimdi 4 tane gitti, 4 tane kaldı.
İnşallah kafeteryaya gitmiştir.
Lütfen. Yes, tamam. Fuck.
Buradan gelmiyor moruk.
Tam uzaklaştı. Evet, kapatabiliyoruz bu arada. Işığı. Bunu tutmuşum.
Aa, tamam.
Among Us geliyor böyle. Among Us geliyor. Among Us'lar. Ha. No, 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 no.
Abi Slenderman'deki kağıtları almış. Sadece oradaki Slenderman'leri çıkartıp onun yerine Among Us çizmiş.
Hayır.
O şekilde.
Galiba.
Ben çünkü kağıtları hatırlıyorum. Çok izledim ben Slenderman ama hiç oynamadım.
<laughs> Korkuyor musun?
Göt korkusu, evet.
Nem nem. O korku bilirim dostum. O korkuyu herkes bilir. Karanlıkta mutfağa gidememek gibi. Oo, burası çok kötü. Burada çünkü vent yok. Ama burada var. Evet, 6 tane aldık. Ve 2 tane kaldı.
İki tane kaldı.
Şimdi 2 tane aldıktan sonra kafeteryaya gitmemiz gerekiyor galiba.
Oğuz bana çok elleşiyorsun bak, elleşme. Birader.
Among Us bebeğim. Niye çıktı şimdi?
Sıkıntı yok.
Biz de mağazası onu gittiği yerden gidiyoruz. Security room. Daha neden gitmiyoruz? Koş. Abi koşmamız lazım. Koş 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 koş.
Ne olur burada olsun bir tane kağıt ya.
Yok.
Ama buradan almıştık galiba.
Evet, evet almıştık burada. Bunlar ne lan?
Bu nasıl bir ses lan?
Küçük palyaço gülmesi gibi. Geliyor. Buraya mı geliyor? Lütfen buraya gelmesin çünkü bize baktığı zaman gidemiyoruz. Among Us lütfen Among Us. Ya çok yakın. Sesi yakın.
Bana pek öyle gelmedi ama.
Sesi yakın birazcık.
Kafeteryada.
Burada mı?
Security'ye gidelim abi.
Ha bak buradaymış. Hepsi burada. Yes, hepsi burada, tamam.
Şşt, tamam tamam.
Kazandık. 8 tane kaldı. Evet.
Bekle. Şimdi. Among Us buraya gelsin abi.
Hadi mi Among Us?
Gel gel gel.
Hadi. İkinci bölümde her zaman geçiyoruz. Tek.
Burada da geçeyim ben hadi.
Hem de tekte geçiyorduk.
Sağa gitti.
Ya dur, uzaklaşıyoruz lan oraya gittiği zaman. Soluna gitmemiz lazım. Şuna gitmemiz lazım. Ama uzaklaşıyoruz ona. Ha tamam. Hadi koş. Evet. Evet.
Çıkış! Buton! Ve uzay. The imposter was sus! Imposter! Lan ne yapıyorsun?
5 dakika 55 saniye 5 salise.
Victory! Oğlum hepsini
Yok lan, 5.55.5 modu. Evet, kazandık abi. Bu arada biz kırmızıymışız.
İMPOSTER İS sus! Evet. Oh, fakir abi hepsi 5 ve 0.
Hayır ya, bu şey modu.
He.
Evet, oyun güzeldi arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hepinize iyi Among Us'lar.